Kınamız yakıldı. Ağamızı ancak halayda yakalayabildim. O kadar çok misafiri var ki maşallah dost biriktirmiş. Zaten kalabalık bir aile.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Büyük bir aşiretinde. Ağası Necman ağamız. Halayda ancak müziği durdurduk. Ağam nasılsın?
Çok teşekkür ederim. Hoş gelmişsiniz, şeref vermişsiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk, şeref bulduk. İnanılmaz güzel, inanılmaz harika bir akşam.
Allah razı olsun.
Ben de kendi düğünüm gibi oynadım oynadım durdum ağam.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Vallahi ben çok teşekkür ederim.
Ayaklarınıza sağlık, şeref vermişsiniz. Yaklaşık yirmi yedi yıldır insanlarımızın her davet ettiği düğüne icabet ederim. İster İran olsun, ister Irak olsun, ister Türkiye'nin farklı illeri olsun. Yani insanların mutlu gününde ben de mutlu oluyorum.
Hı hı.
Ve bugün de sıra bize geldi. Dostlarımız, akrabalarımız, her aşiretten insanlar böyle severek geldiler. Baya bir kalabalık oldu kına olmasına rağmen. Yani yarın e, Allah'ın izniyle çok çok büyük bir kalabalık bekliyoruz. E, herkese, evlenecek bütün gençlerimize bundan sonra da mutluluklar diliyorum.
Amin.
E,
Darısı tüm bekarların başına ağam.
darısı tüm bekarların başına. Bu mutlu günümüze icabet eden hangi aşiretten olursa olsun, hangi dostumuz olursa olsun, geldikleri yerden buraya kadar başımın üstünde gelmişler.
Doğru. Ay ne güzel.
Şeref vermişler, ayaklarınıza sağlık. Size de düğünümüze geldiğiniz için size ve ekibinize de çok teşekkür ediyorum.
Ne demek, ne demek. Biz teşekkür ediyoruz.
Çok sağ olun.
Biz Biz şerefle geldik. Davetinize icabet etmek bizim için şerefti. Yarın da düğünde olacağız zaten.
Sağ olun.
Şimdi ağam, dost biriktirmek, insan biriktirmek nasıl olur? Bu kalabalık nasıl toplanır?
Şimdi bu, bu gönülden gelen bir şeydir. İnsanlar arasında ayrım yapmayacaksın. İnsanlar bilmem şu aşiretten bu aşiretten bakmayacaksın. Onlara insan olarak bakacaksın ve onlara sevgisini verdikten sonra onlar da o sevgiyi alıyor zaten.
Hı hı.
Ben bunu başardığıma inanıyorum ve bu kalabalığın e, bunun işareti olduğuna da hepimiz şahidiz.
Ne güzel, ne mutlu ağam.
Evet.
Ne güzel ya. Vallahi bravo ağamıza bir alkış.
Sağ olun.
Bravo, bravo. <laughs>
Şimdi e, ağalar, ağalar geldi, birkaç tane ağa geldi bölgeden. İş adamlarımız geldi.
Hı hı.
E, e, Burhan Ölmez Bey. E, şu an ismi aklımda olmayan birçok iş adamı geldi. Yarın da gelmeye devam edecekler. İzmir'den geldi. E, çok değerli bir iş adamımız. E, hepsine yürekten teşekkür ediyorum.
Peki ağam, bir sürü ağayla tanıştık Necman abi.
Evet.
Ağa ne demek? Sa- yani sana göre ağa ne demek?
Bana göre ağa e, bulunduğu yerde akrabalarına böyle liderlik yapan, önderlik yapan, yol gösteren, sıkıntısında yanında duran kişiye ben ağa, ağa derim yani. Evet.
Büyüklük mü yapmak demek aslında?
Yani aslında bana göre, mesela şahsıma göre büyüklük değil yani hi-, birlik beraberlik sağlamak, bir de onlara hizmetkar olmak demek bana göre yani.
Birlik beraberliği sağlamak.
Ben, ben öyle öyle görüyorum yani ağalığı.
Topluma hizmet etmek. Peki bu ağalık sistemi e, ezelinden beri var. Ben tarihini, yılını bilmiyorum ama aşiret kültürüyle ağalık birbiriyle örtüşen e, buradaki gelenek ve görenek.
Şimdi
Aşiret ne demek peki? Size göre aşiret ne demek?
şimdi bana göre aşiret mesela hani e, Allahu Teala da Kur'an'da diyor ki ben sizi kavimlere, kabilelere ayırdım. Birbirinizi tanıyasınız diye. Aşiretçilik de bence oradan gelen bir şeydir.
Hmm.
Ee,
Burada e, siz Jirike aşiretinin ağasısınız. Burada aile aile ağala, ağalık mı var?
ben şöyle şöyle düzeltelim.
Yani bu sistem nasıl oluyor? Hı hı.
Şimdi Jirkilerin ağası Tahir Adıyaman'dır.
Doğrudur.
Biz burada mesela aşağıda değerli amcam Mehmet Adıyaman var. Biz de bu köyde varız. Yani kanaat önderleriyiz. Yani Tahir Ağa'nın bir nevi hani rüsbi dediğimiz var ya, yani ağalıktan sonra gelen yani.
Ne demek? Ruspi ne demek?
Yani e, kanaat önderi yani.
Ha.
Evet.
Yani ağalığın e, başka sınıfı mı?
Aşiretin kol ağaları diyelim.
Evet.
Ha, öyle mi oluyor?
Aşiretin kolları.
Evet. Evet.
E şimdi Ertuşi, aman ben bunu matematiğini çözemem vallahi.
Şimdi Ertoşi bak.
Ağam ya gerçekten. on iki koldan oluştuğunu öğrendim gide gele gide gele.
Ertoşi on iki kabileden koldan olduğunu biliyorsunuz.
Evet.
Biz de e, ifade edelim.
Jiriki kolundasınız.
Evet, şimdi aşiretler içerisinde de kibile kibile diye ayrılırlar.
Hmm. Aynı aşiretin içerisinde.
Aynı aşiretin içerisinde, evet.
Ha.
Şimdi Jirkilerin mesela biz Adıyaman olarak bize bağlı giderler, biz Tahir Ağa'ya bağlıyız. O bizim büyüğümüzdür, ağamızdır.
Hmm. Peki bu bağlılık mesela e, ne gibi durumlarda ortaya çıkar? İşte sizin sormanız gereken bir durum mu oluyor ya da nasıl oluyor?
Şimdi bu akrabalık hem kötü günde hem mutlu günde <clears throat> bir araya geliyor, çok affedersiniz.
Hı hı. Estağfurullah.
Ee, yani aşiret aslında aşiretler eskiden çok köklüydü. Yani liderin ne derse yüzde yüzü aynı fikirdeydi.
Hı hı.
Ama biraz e, o devir biraz şey yaptı yani e, hani değişti, demokrasi geldi, aşiretlere de geldi diye biliyorum.
Doğru.
Evet. E,
Zaten ağa deyince hani şey, o televizyonlarda izlediğimiz şeyler var ya, hep böyle e, yaşı büyük abiler, amcalar olur derler. Mesela artık ağalarımız modern, değil mi? E, takım elbiseler, ay, yöresel elbiseler de giyiliyor ama mesela üzerinizdeki şeli şepik değil mi?
aynen aynen birçoğu birçoğu modern, evet evet. Çok modern. Evet. Mesela ben uzun yıllardan beri ilk defa giydim, evet. Şelik şebek düğün için giydim, evet.
Gerçekten mi?
Genelde resmi elbise giyerim.
Yarın düğünde resmi elbise mi giyecek?
Aynen, aynen.
Peki şeli şepik sizin için neyi ifade ediyor?
Şelik şepik bu yörenin kültürü, yani eskiden gelen kültürü e, anlamına geliyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani örf, adet, gelenek, yani kısaca yöresel giyim diyebiliriz buna.
Evet. Ben sizinle sohbet etmekten çok e, inanılmaz mutlu oldum.
Evet.
Çünkü bu program gelenek, görenek, kültür programı. Ben de kültür elçisi olarak bu, bu düğündeyim.
Çok
Bu bölgenin kültürünü anlatmaktan, sizlerle sohbet etmekten inanılmaz mutluyum.
çok teşekkür ediyorum.
İyi ki beni davet ediyorsunuz. İyi ki geliyorum. Kendimi Hakkari'li gibi hissediyorum.
Şeref.
Vanlı gibi hissediyorum. Vallahi Fahri.
Ho- hoş gelmişsiniz.
Malatyalıyım ama buralı gibiyim.
Hoş geldiniz. Hoş gelmişsiniz.
Hepinizi seviyorum. Hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyorum.
Darısı tüm bekarların başına bir şey öğrendim ağam.
Çok sağ olun.
Evli hanımlar bilezik takıyormuş. Hepsini kendim çalıştım aldım. Yarın düğünde takmayacağım.
Niye?
Kısmetimi kapatmayayım.
<laughs> Hayırlı olsun.
<laughs> Aynen. Aynen. Bu, bunu da öğrenmiş olduk. Aynen. Ee, ağamıza şöyle kocaman bir alkış gelsin bu güzel sohbet için. Misafirler, konuklar eğlenmeye, halay çekmeye devam ederken biz yarına hazırlık yapmamız lazım. Yarın yoğun, kalabalık bir düğün bizi bekliyor. Biz dinlenmeye, onları da halayla, eğlenceyle baş başa bırakıyoruz.
Elinde mili, bülbüldür dili, mahallenin gülü meşre hanım.
Hakkari'deyiz, Kırıkdağ köyündeyiz. Yanımızda kıymetli valimiz Sayın İdris Akbıyık Beyefendi var. Bizi misafir etti kendisi. Öncelikle kendisine çok teşekkür ediyoruz. Sayın Valim hem hemşerim hem de buranın e, valisi. Merhabalar, nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum. Öncelikle Bahar Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şu anda Kırıkdağ köyümüzde çok değerli bir kanaat önderimizin Necman Bey'in oğlunun düğün merasimindeyiz.
Evet.
Gördüğünüz gibi müthiş bir kalabalık var. Hakkari'de düğünler, gelenekler, görenekler insanların en önemli sosyal etkinlikleri. Biz de e, bu etkinliğe, bu mutlu günlerinde onlarla beraber olmaya çalıştık.
Çok teşekkür ederiz.
Evet, ben teşekkür ederim.
Yanımızda e, İskender Ertuş e, ağamız var, Tahir Adıyaman ağamız var ve diğer e, kabilelerin ağaları var.
Tabii burada Tahir Adıyaman var. Diğer, tabii şu anda bütün bütün kanaat önderlerinin düğünlerimiz toplandığı yerler hiçbir ayrım gözetmez, gözetmeksin. İşte Tahir Adıyaman gibi, İskender Ertuş gibi, yine diğer aşiretlerden Gevdan, Bünyanişi, Ertuş'i hepsi buradalar. Güzel bir gelenek. Bu bizim ülke olarak, millet olarak birlik beraberliğimiz açısından düğün merasimlerimiz çok önemli. Ben buradan damada, düğün sahiplerine, tüm kanaat önderlerine hayırlı uğurlu olsun diyorum. Onları tebrik ediyorum. Sizler de Bahar Kapıda program olarak burada bulunmanızdan dolayı sizlere de ayrıca teşekkür ediyoruz.
Biz de tebrik ediyoruz. Şeref duyduk. Biz teşekkür ederiz.
Hoş geldiniz diyoruz.
Hoş bulduk, şeref duyduk.
Tamam.
Çok teşekkür ederiz.
Biz takımı takıp halaya geçeceğiz. Oradan müsaade isteyeceğim ben.
Pekala. Pekala. Sayın Valimiz takısını takarken biz de e, İskender Bey'le bir merhabalaşalım.
Şöyle.
Merhaba ağam, nasılsınız?
Mer- Merhaba saygılarımı sunarım. Hoş geldiniz kardeşim benim.
Hoş bulduk.
Halaya çekip müsaade isteyeceğim.
Bizim kanaat önderimiz kardeşimiz Necmi Bey'in düğünüdür.
Evet.
Dur şöyle diğer ağalar var.
Hayırlı ve uğurlu olsun. O düğüne, düğünde bulunmak için biz buradayız. Hepimiz buradayız.
İskender Ağa, isminizi çok duyuyordum. Sizinle de çok tanışmak isterdim. Bugün nasip oldu. Ağalık ne demek?
Ağalık büyüklük demek. İnsan olmak demektir.
Birlik demek, beraberlik demek.
Birlik demek, beraberlik demek. Milleti birleştirmek gerek demektir. Bizim aşiretlerimizin geleneği budur kardeşimiz. Hay, sağ ol kardeşim benim, teşekkür ederim.
Biz size mutluluklar dileyelim.
Allah utan.
Biz teşekkür ederiz. Öyleyse halaya geçelim. Buyurun.
Tamam.
Düğünümüzün en renkli siması Halit'le birlikteyiz. Dün akşam kınada oynadık. Bugün de oynayacağız. Yalnız burası çok kalabalık ya.
Ha.
Ağaların akını var, ünlülerin akını var.
Ha.
Vali Bey burada. Daha ne olsun, ne ihtişamlı bir düğün değil mi Halit ya?
Eyvallah vallahi.
Halit nasılsın?
Sağ ol, teşekkür ederim, sağ olasın.
Sen, sen bana nasılsın demeyeceksin mi?
Ah.
Değil mi? Nasılım?
Ah.
Ben de çok iyiyim. Seninle tanıştığıma çok memnunum.
Sağ ol, teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Halit, nerelisin?
Ben boş yola gittim.
Başkaleli misin?
Ha, boş yola.
E sen buraya nasıl geldin?
Bir düğün vardı, insan vardı.
Ha, korumaları var. Sen misin koruma?
<laughs>
Kim koruma?
Ha.
Ha, sen Başkalelisin.
Ha, ben, ben boş yola gidiyorum.
Öyle mi?
Ha, boş yola gidiyorum.
Sen de Ertuş aşiretinden misin?
Ha?
Ertuş aşiretinden.
Ha, Ertuğ Aşu.
Ha. Hangi aşiret?
Ha.
Kimlerdensin?
Canama. Şeref o canam.
Tamam, hangi kol? Şerefanlardansın.
Ha, şeref oldu.
Tamam. Ne iş yapıyorsun?
Ulan bir şey yoktu vallahi.
Öyle mi? Ha.
Ben ha?
Geziyorsun. Para nasıl kazanıyorsun?
Ha, ben böyle. Ha.
Ha, öyle mi?
Ha. Ha.
Meşhur oldun Halit.
Ha, ben meşhurum.
Ben seni nasıl tanımam ya?
Ben, ben, ben fenomendim.
Peki sen beni tanıyor musun?
Onlar bilmiyorlar.
Bilmiyorum, aşk olsun.
<laughs>
Ayıp değil mi sana? Ayıp değil mi Halit?
Ha, vallahi.
Peki nasıl meşhur oldun?
Vallahi bilmiyorlar.
Nasıl bilmiyorsun?
<laughs> Bilmiyorum.
Vallahi ben de bilmiyorum.
Ha, ha, herkes, herkes e, televizyon vardı.
Ben de bilmiyorum.
Bahar Hanım'dır, televizyon programcılığı yapıyor.
Ha. Ha, ben televizyon vardı.
Kanal yedi.
Sırayla.
Peki herkes seni seviyormuş, öyle diyorlar.
Ha, herkes seviyordu valla.
Peki sen, peki sen bu sevgiyi nasıl kazandın?
Vallahi çok güzel.
Nasıl güldürüyor?
Ha.
Neler yapıyor?
Ha.
Ne yapıyorsun?
Şarkı vardı.
Şarkı söylüyor musun?
Ha.
Hadi bize şarkı söyle Halit ya. Hadi. Ma
Mavi mavi masmavi, gözleri bu cemali, gözlerim aşıktı, gözleri bu cemali. Ah.
Mavi mavi masmavi, gözleri boncuk mavi, bir gördüm aşık oldum, şu gelen kimin yarı.
Gözleri bu cemali, gözlerim aşıktı. <laughs> Ya.
Bravo! Alkış gelsin.
Halit, en sevdiğin sanatçı kim?
En çok Sibel Can hayranıdır
İbrahim.
Yok.
kendisi. Ya öyle dedi.
<laughs> Ha, İbrahim Tatlıses vardı.
Tamam. İbrahim Tatlıses seviyor musun? Tamam.
Ha, çok çok seviyorum İbrahim Tatlıses.
Belki şu an seni izliyordur. Öyle mi? Bak şimdi İbrahim abiye buradan selam söyle.
Evet.
De ki İbrahim abi çok seviyorum. Senin yolundan geliyorum.
İbrahim Tatlıses.
Sibel Can mı?
<laughs>
Ya dedim ya Sibel Can hayranıymış.
Karar ver. Sen şimdi Sibel Can'ı mı seviyorsun, İbrahim Tatlıses'i mi?
Ha, İbrahim Tatlıses.
Onu mu seviyorsun? Tamam.
Evet, İbrahim Tatlıses.
Buradan İbrahim abiye selam söyle.
Ha, İbrahim Tatlıses.
Çok seviyorum abi de, yolundan geliyorum de.
Çok seviyorum İbrahim Tatlıses. Ha.
Hakkari'den selam ediyoruz de.
Ha, selam oldu.
Ellerinden öperiz de.
İcra efendim sonrası.
Değil mi? Peki Sibel Can'ı mı seviyorsun, beni mi seviyorsun?
Teşekkür ederim. Sonra. Ben.
Beni mi seviyorsun?
Ah.
Bravo! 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 İşte bu! Canım benim ya. O zaman bir tane bir tane hareketli şarkı söyleyelim de bunun şerefine bir oynayalım düğünde.
Sonra teşekkür. Ah. Ah, ben seviyorum.
Halay çeker mi?
Ah, ah, çok.
Çok güzel halay mı çekersin?
Ah.
Çok güzel halay başında acayip oynuyor.
Aynen. Tamam. Burada bir de halayı ters çekiyorlar. Ne diyorsun? Normalde halay böyle gidiyor ama burada ters gidiyor.
Ne.
Ne diyorsun?
Buranın yöresi ayrı.
Ne olur.
Ha, Hakkari yöresinde böyle mi? Sola doğru mu gidiliyor?
Ah, hayır.
Hakkari, Van bu bölgelere.
Van'da da mı soldan gidiyor? Ha.
Ya ben.
Peki sen sağa doğru mu daha iyi halay çekiyorsun, sola doğru mu?
Ah, ama burada.
Sağa doğru diyor.
Ah.
Niye adam sağ diyor, sen niye sol diyorsun?
Her iki tarafı oynuyor.
Hangi şarkın meşhur? Söyle bize.
Paparu vardı.
Perperon.
Ah.
Hadi dinleyelim Perperon'u. Hadi Halit.
Ba paro, ba paro, ba paro, ba paro. Ba bana acı ba. Ulan. Ben bilmiyorum.
Hadi. Şarkı söyleyelim. O zaman yok yok o zaman biz halay çekelim.
Tamam.
Peki siz Halit'i neden seviyorsunuz?
Tatlı olduğu için.
Çok tatlı ya, değil mi? Gerçekten. Bu, bu, bu güzel bir cevaptı gerçekten.
Çok sempatiktir.
Ben de seni çok sevdim.
Sağ ol, teşekkür ederim. Sağ ol.
Hakkını helal et, olur mu?
Sağ ol, teşekkür ederim.
Beni de unutma.
Yok, sağ olasın.
Sen evlendin mi? Niye?
Yok ama. Vallahi yok.
Talip bekliyor.
Yok.
Niye evlendirmediniz Halit'i?
Vallahi bilmiyorum.
Kendisi şu an yani kendi talibini bulamadığı için.
Bir dakika dur, bir dakika.
Ha.
Halit, evlenmek istiyor musun?
Yok ama.
Neden?
Yok da kız yok da.
Kız yok. Ama bekarlık sultanlık, boş ver.
Yok da. <laughs> Boş şeker.
<laughs> Boş ver.
Ha, boş şeker.
Aynen.
Ha, bu.
Düğünün olursa halay çekecek misin?
Ah.
Kız olursa evlenir misin?
Talibi olursa
Ah, ah,
Talibin olursa evlenir misin?
evet.
evet, evet.
Kaç yaşındasın?
Vallahi bilmiyorum.
Bilmiyor musun?
Kimliği nerede?
Vallahi bilmiyorum.
Kimliği? Bir saniye. Kimliğine bakalım.
Kimliğine bakalım.
Herkese bunu.
Aa, kimliğimiz burada.
Kaç doğumlu?
Halit Can kaç doğumlu? bin dokuz yüz yetmiş sekiz doğumlu.
Ah,
Maşallah.
kırk beş yaşında. Maşallah ya. Ama geç kalmış.
ah, beşin.
Ben gibi evde kalmış o.
<laughs>
Boş ver, biz böyle iyiyiz ya.
Ah, boş.
Aynen. Biz halay çekelim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.